Daha
Koşamaz mısın?
Ya koşamam, koşamam yeter artık.
Bırak elimi, gitmemiz lazım.
Ya Pamuk Prenses bir dur, sakin ol. Bak nereye geldik bilmiyoruz.
Ya bilmiyorum ama bunun şu an hiçbir önemi yok. Bizim uzaklara koşmamız lazım.
Ya nasıl önemi yok? Nasıl daha önce ben yolumu kaybetmiştim ya. Hem ben kurttan nasıl kurtuldum?
Ya ben cadı diyorum, sen bana kurt diyorsun.
Evet.
Sahi ya. Ya korkudan ne dediğimi bilmiyorum. Senin peşinde kurt vardı.
Evet.
Nasıl kurtuldun o kurttan?
Ya ben o kurttan tabii ki dostlarımın yardımıyla kurtuldum. Sen hiç duymadın mı? Birlikten kuvvet doğar. Kurtulabiliriz. Bu şekilde olmaz ki, bu orman çok büyük. Cadı bizi nasıl olsa yakalar.
Yani biz ikimiz şu an el ele verirsek cadıdan kurtulabiliyor muyuz?
Evet. Ya kesin değil ama düşünerek hareket edersek cadıdan daha rahat kurtulabiliriz diyorum.
Birlik, beraberlik, kuvvet, güç.
Evet, güç.
Tamam, ee, ver bana ellerini.
Ne yapıyorsun?
Bir saniye, bunu, bu, bu toplar işte kullansın. Elini sımsıkı, elini sımsıkı tut ki birlikten kuvvet olsun.
Pamuk Prenses ne yapıyorsun? Birlikten kuvvet mi doğsun?
Evet.
Birlikten kuvvet böyle doğmaz. Ya mecaz anlamda söyledim, sen hiç bilmiyor musun?
Mesaj mı? Sımsıkı tut.
Odaklandım, bakalım ne olacak.
Derin nefes al ve ver.
Ya bu bir işe yaramayacak.
Bana güven.
Peki dediğin gibi olsun.
Nefes al ve şş, odaklan. Odaklandım. Hissediyor musun? Elimi sakın bırakma.
Elimi bırakmadım.
Aa geldi işte, kuvvet geldi, yaşasın.
Yani saçımı çekme.
Aa, ama saçımı bırakır mısın? Elini tutman gerekiyor. Bak konsantrasyonumuzu bozuyorsun.
Ben biz el ele tutuşmuşuz zaten.
Kuvvet gelecek, cadı gelecek. Burnumu da bırakırsın. Ya evet.
Hadi şuradan. Çekil şuradan dedim sana. Bırak şunu. Bırak diyorum sana. Şimdi ikisi ormanın ayrı yerlerine gitti. Ve düşün bakalım cadı, düşün. Düşün, düşün, düşün. Buldum. Bekleyin ve görün, harika bir planım var. Gelin buraya. Neredesiniz Pamuk Prenses?
Cadı hani peşinden kovalıyor ya, yani kılığına giriyor. Sen orada bir tur daha mı fazla atsak ya daha mı şey yapsak?
Elmayı yedirirken mi?
Hayır, evet evet yedirdikten sonra.
Kısa kısa cevap versen en azından onlar daha iyi anlıyor
Hayır, uzun çocuklar
O sahneyi uzatabiliriz
şeyi.
bayılıyor ama o uzun konuşmasına.
bence.
E tamam öyle alalım.
Birlik beraberlik sahnesi alın hepsini. Doğru, bence daha da büyük bir kuvvet olur.
Herkes de el ele... Aa, baştaki mi sondaki mi?
Sondaki.
Sonda zaten hepiniz el ele tutuştum diyeceksiniz
O mesajı.
O anda
çocuk. Hayır tamam, siz onların el ele tutuşma sahnesini yaptığınız an ve sessiz olduklarını duyduğum an onların sesini kullanarak çıkacak. Deprem zamanı hepimiz evdeydik tabii ki. Ee, çocuklarımı uyutmaya çalışıyordum. O saatte benim kızım e, tuhaf bir şekilde uyumamıştı. Saat dörttü. Ertesi gün okulu vardı. Ana sınıfına giden çocuklarım var. Ben de uyumamıştım. Ee, dörde on geçe falan kızıma uyu uyu diyordum. Hatta neden uyumuyorsun? Anne bilmiyorum, uyuyamıyorum dedi. Bizim de ertesi gün tiyatro tanıtımlarımız vardı. Çok yoğun geçecek bir haftamız vardı. Çünkü biz çok iyi çalışan Şeker Tiyatro Topluluğu olarak heyecanla on beş gün bitti, tatil bitti. Biz işimize başlayacağız diye düşünüyorduk.
Sonra birden yani korkunç bir şekilde sallanmaya başladık. Hatta biz alışkınız, ondan bir hafta önce falan beş nokta falan bir şeyler oldu. Deprem oldu yine. Biz evimizde kaldık, çıkmadık. Bunda deprem başladı. Böyle bayağı da sürdü. Eşim yanımıza koştu. Çocuklar zaten ikizlerim uyanık değildi. Onlar uyandı o depremin sarsıntısıyla. Büyük kızım ağlamaya başladı tabii. Sonra durmadan iki, ikinci deprem. Çok korktum çünkü biz kalabalık bir aileyiz. Ee, nasıl çıktığımızı bilmedik. Dışarıda ayakkabılık falan, evdeki her şey dökülmeye başladı. Çocukları taşıdık, nasıl çıktığımızı bilmedik. İkinci depreme zaten dışarıda yağmurda yakalandık. Şiddetli bir yağmur. İlk defa bu kadar üşüdük. Isınamadık da. Gün doğmadı. O gün gerçekten gün doğmadı. Ailelerimizden enkaz altında olanların haberlerini falan aldık. Çok korkunçtu yani, bir daha Allah hiç kimseye yaşatmasın. Evet, bizim dediğim gibi Şeker Tiyatro Topluluğu adı altında güzel bir ekibimiz var. Kardeşlerden oluşan, öyle söyleyeyim size. Dört yıldır bu işi yapıyoruz. Bizim enkaz altında kaldı zaten eşyalarımız. Zaten işimiz tamamıyla bitti. Biz buraya geldik, Mersin'e geldik. on Şubat, on bir Şubat'tan bu yana K Y K Kız Yurdu'nda kalıyoruz. İşimizi yapmak istiyoruz. Hani oturup bir yardım beklemek bize göre değil zaten. Hiçbir zamanda olmadı. O bizim ağrımıza gidiyor. Bu durumda olmamıza rağmen bir yerlerden bir şey beklemek istemiyoruz. Hazır ekibimiz bir aradayken biz kendi işimizi yapalım dedik. Bir de biz düşünüyoruz ki çocuklar gülerse biz de güleriz, iyileşiriz diye düşünüyoruz. O başta K Y K Kız Yurdu'nda gönüllü olarak depremzede çocuklara oyunumuzu sergiledik. Bize çok iyi geldi gerçekten, bir tık bile olsa böyle ruhumuza iyi geldi, mutlu hissettik kendimizi. Ve Mersin'de bu işi işlerken biz geçiciyiz. Öncelikle bunu söyleyeyim, biz burada kalmayacağız. Çünkü biz memleketimizi çok seviyoruz. Biz eninde sonunda oraya gideceğiz, burada kalmayacağız. Ama kalabildiğimiz süre boyunca işimizi yapmak istiyoruz. Birilerinin elimizden tutmasını istiyoruz daha doğrusu. Cumartesi, pazar günü Yenişehir Belediyesi'nde oynayacağız. Atatürk Kültür Merkezi'nde ilk defa <laughs> burada oynayacağız. Bunun için de çok mutluyuz. Hatta bunun için belediye başkanına Abdullah Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Elimizden tuttu. Belki bu bizim için çok güzel bir başlangıç olur. Buradaki çocuklar bizi tanır, bizi sever, buna eminiz. Çünkü biz hepimiz ekip olarak çocukları çok seviyoruz. Onlara iyi geleceğimizi düşünüyoruz. Bu bana çok iyi hissettiriyor. Yani içimde bir burukluk var çünkü orada çok okulda gittik. Hangi çocuk ne alemde, nasıl bilmiyoruz. Eminim bize mektup yazan çocuklar vardı.
Bize imza veren çocuklar vardı. Bir sürü öğretmenden, müdürden haberlerini aldık. Bir sürü öğrenci ölmüş, öğretmen arkadaşlar ölmüş. Onlar için çok üzgünüm. Allah ailelerine sabır versin. Bizim yetişkin oyunda oynayan çocuk arkadaşımız vardı, Ali Armanç diye. Hatta haberlerde de görmüşsünüzdür. Harika bir yerde oturan. O çocuk da enkaz altında kaldı. Bizim içimiz paramparça aslında ama dediğim gibi biz bir şekilde ayakta durmak zorundayız. Hani biz oturup bu şekilde bekleyemeyiz. O yüzden böyle bir şeye karar verdik.